Merhaba, hoş geldiniz. Bugün masada belki de tarihin en çetrefilli konularından biri var. Bilim ve inanç. Bunlar gerçekten birbirini dışlayan iki ayrı dünya mı, yoksa belki de bizim göremediğimiz ortak bir zemin mi var? Hadi gelin bu büyük tartışmanın bir haritasını çıkaralım birlikte. Şimdi bu karmaşık konuyu daha anlaşılır hale getirmek için yol haritamızda 5 durağımız var. Önce her şeyi başlatan o temel soruyla başlayacağız. Sonra en sıcak çatışma alanına, yani evrim konusuna dalacağız. Ardından farklı birlikte varoluş modellerini masaya yatırıp kutsal metinlerdeki bilim iddialarına bakacağız. Ve en sonunda da peki tüm bunlardan ne anlamalıyız sorusuna cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız bu devasa tartışmanın fitilini ateşleyen o büyük soru.
İşte o soru bu. Yüce bir gücün varlığı akıl yoluyla kanıtlanabilir mi? Eminim birçoğumuz bu soruyu kendimize sormuşuzdur. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu sorunun cevabı basit bir evet ya da hayır değil. Aslında bu soru bizi tamamen farklı düşünce sistemlerine, farklı patikalara yönlendiriyor.
Çünkü bakın, bu soruyu cevaplamak için elimizde tek bir araç yok. İnsanlık olarak gerçeği anlamak için geliştirdiğimiz 3 temel alan var ve her birinin kendine özgü bir alet çantası, kendine özgü kuralları var.
İşte o üç alan tam olarak burada. Bakın, tablo çok net. Din, bilgi için vahye dayanıyor ve neden varız gibi anlam sorularına odaklanıyor. Bilim ise gözlem ve deney diyor ve bu nasıl çalışıyor diye soruyor. Felsefe de nasıl sorusunu soruyor ama onun aracı saf akıl. İşte bu temel ayrım, yani sordukları sorular ve kullandıkları araçlar birazdan göreceğimiz bütün tartışmaların anahtarı aslında. Peki bu üç farklı yıl birbiriyle kesiştiğinde ne oluyor? İşte o zaman işler karışıyor. Bunu en net görebileceğimiz yere gidelim şimdi. Büyük tartışma alanı, yani evrim.
Evet, evrim teorisi. Bilim ve inanç arasındaki konuşmalarda adeta bir paratoner gibi bütün gerilimi üzerine çeken konu bu. Gerçekten de bir turnusol kağıdı gibi. İnsanların dünyaya nasıl baktığını anında ortaya döküyor.
Mesela bir tarafta Prof. Doktor İrfan Yılmaz gibi düşünenler var. Diyorlar ki evrim kelimesinin kendisi sorunlu, kirlenmiş bir kavram. Neden? Çünkü onlara göre bu kelime içinde sanki tanrısız, tamamen tesadüfi bir süreci barındırıyor. Bu yüzden de inançla yan yana gelmesi zor.
Ama bakın, burada çok ince bir ayrım var. Bu görüş aslında canlılar zamanla değişmez demiyor. İtiraz edilen şey değişimin mekanizması. Yani bu sürecin tamamen kör, amaçsız ve tesadüfi olduğu fikrine karşı çıkılıyor. Bunun yerine tedricilik denilen, yani Tanrı'nın yaratımı milyonlarca yıl içinde aşama aşama bir plan dahilinde gerçekleştirdiği fikri savunuluyor.
Madalyonun diğer yüzünde ise bilimsel bakış açısı var. Evrim Ağacı'nın da belirttiği gibi bilim diyor ki, benim alanım gözlem ve deney. Tanrı benim metotlarımla test edebileceğim bir kavram değil. Dolayısıyla bilim Tanrı yoktur demez, vardır da demez. Sadece bu konuda yorum yapmaz. Kendi sahasının dışına çıkmaz. İşte bu slide tam da bu iki farklı bakış açısını özetliyor. Bakın, ortada tek bir olgu var, doğal seçilim ama iki farklı yorum var. Bir taraf diyor ki bu tamamen rastgele mutasyonlarla ilerleyen, amaçsız, vahşi bir mekanizma. Diğer taraf ise diyor ki hayır, bu Tanrı'nın türlerin en güçlülerini korumak için tasarladığı ilahi bir araç, bir nevi ekosistem dengesi. Gördüğünüz gibi olay aynı ama bakılan pencere tamamen farklı. Peki, bu ilişki her zaman böyle bir çatışma olmak zorunda mı? Tabii ki hayır, bu sadece resmin bir parçası. Şimdi bu salt çatışma modelinin ötesine geçip daha farklı ilişki biçimlerine bakalım. Bu noktada düşünür Ian Barbour'un çalışmaları devreye giriyor. Barbour, bilim ve din arasındaki ilişkiyi anlamak için bize inanılmaz kullanışlı 4 adımlı bir model sunuyor. Bu modeller tüm bu karmaşık manzarayı daha net görmemizi sağlayacak.
İşte o dört model: çatışma, bağımsızlık, diyalog ve bütünleşme. Aslında bu dört kelime olası bütün senaryoları özetliyor diyebiliriz.
Hadi bunları hızlıca bir açalım. Çatışma, adı üstünde, bir boks maçı gibi. İkisi de aynı ringde ve biri diğerini nakavt etmeye çalışıyor. Bağımsızlık ise sen kendi işine bak, ben kendi işime bakayım demek. İki ayrı ülke gibiler, sınırları belli. Bilim nasıl diye sorar, din neden diye. Birbirlerine karışmazlar. Diyalog modelinde bu iki komşu ülke arasında bir diyalog başlıyor. Sınırları aşıp etik gibi, felsefe gibi ortak konularda konuşabiliyorlar. Bütünleşme ise en iddialısı. Burada artık iki ayrı ülkeden değil, bu ikisinden oluşan tek ve uyumlu bir federasyondan bahsediyoruz. Her şeyin birbiriyle konuştuğu büyük bir resim. Şimdi özellikle bu son model, yani bütünleşme modeli kulağa çok ilginç geliyor, değil mi? Peki pratikte bu nasıl işliyor? Gelin bunun somut bir örneğine daha yakından bakalım.
İşte bütünleşme modelinin en popüler yaklaşımlarından biri de bu. Kutsal metinlerde, örneğin Kur'an'da, yüzyıllar sonra modern bilimin keşfedeceği gerçeklerin ipuçlarını aramak.
Bu pratiğin özel bir adı var: bilimsel tefsir. Buradaki temel amaç, Kur'an ayetlerinin modern bilimsel bulgularla, mesela evrenin genişlemesiyle veya embriyonun anne karnındaki gelişimiyle ne kadar örtüştüğünü göstermeye çalışmak.
Ve bu yaklaşımı savunanlar diyor ki, bakın 1400 yıl önce kimsenin bilemeyeceği bu bilimsel gerçeklerin metinde yer alması onun ilahi kökenli olduğunun bir kanıtıdır. İşte bu bütünleşme modelinin en çarpıcı ve tabii ki en çok tartışılan iddialarından biri.
Peki, tüm bu çatışmaları, farklı modelleri ve iddiaları konuştuk. Geldik en önemli soruya. Şimdi ne olacak? Tüm bunlardan bizim çıkaracağımız ders ne?
Aklımızda kalması gereken birkaç anahtar nokta var. Birincisi, bu mesele basit bir bilim dine karşı kavgası değil, çok daha derin ve karmaşık. İkincisi, artık bu ilişkiyi tanımlamak için elimizde 4 farklı model var. Yani bir haritamız var. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, tartışma çoğu zaman kanıtların kendisiyle değil, o kanıtlara hangi gözlükle baktığımızla, yani yorumlamayla ilgili.
Yani bizim buradaki amacımız bir tarafı haklı çıkarmak ya da bir kazanan ilan etmek değil. Asıl amaç bu entelektüel arazinin haritasını önünüze sermek. Böylece herkes kendi konumunu daha net görebilir.
Ve şimdi bu harita elinizdeyken sıra sizde. Şöyle bir kendinize baktığınızda bilim ile kendi dünya görüşünüz arasındaki ilişkiyi bu modellerden hangisi en iyi tanımlıyor? Siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Bir çatışmanın içinde mi yoksa iki ayrı dünyada mı? Belki bir diyalog arayışındasınızdır ya da her şeyi birleştiren büyük bir resim peşinde. İşte bu üzerine kafa yormaya gerçekten değer bir soru. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.